Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival Games oynayacağız arkadaşlar. Bu arada video like atarsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Like'larınız beni gerçekten çok mutlu ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi like atarsanız gerçekten cidden mutlu olurum. Her neyse arkadaşlar. Bu arada Alaskan Village adlı map'teyiz. Söylemediysem de şimdi söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz üzeriyle video değişik bir giriş yaptım. <coughs> Böyle girmek istedim. Bilmem, değişik oldu. Normalde merhaba arkadaşlar, her diğer bir videosuyla karşınızdayım falan diyordum. Bu sefer daha değişik bir şey dedim ki bu adam beni keser. Ki bu adam beni keser. Hop. Adamı fake atmaya çalışıyoruz da arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hala videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar şöyle şuralardan hız alabilirsem gerçekten iyi olacak. Adamı kesebileceğim. Oha oha oha. Abi herkes mi bana dalar? Dur abi, dur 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 dur. Fırsatçı beleşçi. Fırsatçı beleşçi. Al geber. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an adamı GG ettik. Bu arada arkadaşlar <clears throat> texture pack kullanmıyorum artık. Yani tabi ara sıra unutuyorum texture pack'i arkadaşlar. Açık unutuyorum. O yüzden texture pack gözüküyor. Her neyse arkadaşlar, bu saçma konulara girmeyelim. Arkadaşlar bu arada aşağılara yorumlara bir şey yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Sevinirim. Yorumlarınızı okumak eğlenceli olur arkadaşlar belki. Bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar dışarıdan ses geliyorsa kusura bakmayın. Bu arada şu an konu bulamıyorum da o yüzden sessiz kaldım arkadaşlar. Saat gecenin, gece değil de işte onu yo dur. Kafam karıştı şu an. Her neyse arkadaşlar, boş verin. Saat mevzusuna girmeden şöyle bakıyorum da adam göremiyorum ya. Adam yok etrafta. <clears throat> Şu an bu arada sessiz kaldığım için kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar konumuzu unuttum. Konu yapacaktım bu videoda. Arkadaşlar bugünkü konumuz ben Minecraft'ta nasıl başladım. Arkadaşlar ben Minecraft'ta nasıl başladım? Şu şekilde başladım arkadaşlar.
Minecraft'ı hiçbir zaman bilmiyorken arkadaşlar Hayri abim, Hayrem'le görmüştüm arkadaşlar. İlk bu oyunu kesinlikle Hayrem'le gördüm arkadaşlar. Onu biliyorum. Ne zaman gördüğümü bilmiyorum sadece de. O konulara da girmeyelim, boş verin. Dediğim gibi arkadaşlar ilk Minecraft'la ben Hayrem'le tanıştım. Minecraft'ı Hayrem'den öğrendim. Minecraft'ı nasıl oynanacağını Hayrem'den öğrendim arkadaşlar bu arada. Cidden yani normalde ben bu kadar iyi oynayamıyordum arkadaşlar. Kendimi çok çok geliştirdim yani. Bayağı bir geliştim arkadaşlar. Şu an kendimi övmek gibi oluyor ama bayağı bir ego kasıyorum ama. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi Minecraft'ı bu şekilde çözmeye başlıyorum arkadaşlar. İlkten böyle yavaş yavaş, ilkten çok kötü oynuyordum arkadaşlar. Böyle vuruyordum. Böyle vuruyordum arkadaşlar. Eskiden Minecraft oynarken. Şimdi artık gerçekten arkadaşlar iyileşmeye başladım. Minecraft'ta gerçekten çok güzel oynamaya başladım arkadaşlar. Diamond setli adamları bile teke alabiliyorum arkadaşlar. Bu arada niye Diamond kılıç yapmıyorsun derseniz gördüğünüz gibi çubuk. Ne yanlış, çok güzel. Bu arada arkadaşlar çok değişik oldu ama karakterim şekil, önümden çekil arkadaşlar. Karakterimi böyle yaptım. Şimdilik bu karakteri kullanıyorum. Bilmiyorum arkadaşlar, her video yeni bir karakterle giriyorum. Bazen şu an yatıyorum bu arada. Çok rahat bir şekilde oynuyorum arkadaşlar oyunu. Adam olmadığı için oyunda çok rahat bir şekilde. Dur ya, şunu bitirelim. Envanterde boş yer kaplıyor. Hı, tamam. Da tamam. Double chest'e geldik arkadaşlar. Bir double chest alalım. Sonradan ortaya doğru kaptırırız. Büyük ihtimalle çubuk çıkacak. Bana öyle geliyor ama çıkmayabilir. Çıkmadı. Evet. Ciddi misin yani? Ciddi misin ya? Bize tamam. Durun şimdi arkadaşlar, envanter düzenimizi yapalım. Bu arada yatarak oynadığım için fazla iyi oynayamıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şunu şuraya alırsak daha da hoş olabilir. Şimdi çubuk arama telaşındayız bu arada arkadaşlar. Çubuk arıyoruz. Da şurada bir chest vardı yanlış hatırlamıyorsam. Tabi bakın özellikle diyorum yanlış hatırlamıyorsam. Chestler yenilendi mi? Yo. Aferin. Ha tamam. Bu arada arkadan ses geldiyse kusura bakmayın. Babamın sesidir büyük ihtimalle. <coughs> Şu an yataktan kalktım. Yatıyordum daha demin. Bu saçma şeyleri de ben size niye söylüyorum? Dediğim gibi arkadaşlar konumdan hep sapıyorum böyle. Saçma sapan yerlere gidiyorum konudan bir anda. Dediğim gibi arkadaşlar Minecraft'ta Hayrem'le beraber tanıştım arkadaşlar. Hayrem öğretti bana Minecraft'ı. İlk ondan görmüştüm ben Minecraft'ı. Minecraft Pocket Edition'ı daha doğrusu. Evet, chest'i alacakken adam buradaymış. Bakın arkadaşlar şimdi. TNT troll. Patladı mı? Patla artık. Aa.
Ciddi misin? Ciddi misin? Çakmak mı gerekiyor? Aha çakmak. Şansıma bak be. De. TNT kayboldu. TNT kayboldu. Tamam. Hop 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 hop. Yakamadım arkadaşlar. Arkadaşlar yakamadım arkadaşlar. Öleceğim bu arada şu an. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Sen ciddi misin? Abi. Abi. Harbiden. Harbiden. Tamam. Şu an iyiyiz. Evet, şu an bari dalacağız arkadaşlar. Yapacak bir şeyim yok şu an. Dalacağım. TNT trollünü yapmaya çalışacaktım ama olmadı. Hop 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 hop. Ay, buz şeyini kullanamadım. Buz avantajını kullanamadık. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Abi. Şu an lag. Manyak gibi lag var oyunda. Evet. Manyak gibi lag var. GG. Her neyse arkadaşlar, çok kolay yendik bu oyunu da. Hiç uğraşmadım yani. Deathmatch baş. Ciddi misin? Ha tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar deli gibi lag var. Deli gibi lag var. Siz de gördünüz yani. Lag'ın kralını. Her neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmek istemezdim. O yüzden devam edeceğim. <coughs> Bu arada arkadaşlar dediğim gibi PvP bu şekilde arkadaşlar muhteşem oynamaya başladım. Gerçekten şu an çok güzel oynuyorum arkadaşlar. Diamond setle adamları bile taş kılıçla tahta kılıçla alıyorum arkadaşlar. Tabi onları da biraz taktik yaparak. Bu arada 15 saniye var. Bayağı bir güzel saniyeye yakalamışız. Lag kralı olmazsa çok sevinirim. Arkadaşlar bakın şimdi şu chest'i de alacağım arkadaşlar. Çünkü şu tarafta adam olmadığı için bu chest'i alan olmayacak. Evet, gördüğünüz gibi matematik hesaplaması yaparaktan şunu da bakacağım. Hop. Zincir kaskı almamız bir şey gerektirmemiş daha doğrusu da. O taş kılıç çıkarmışız arkadaşlar. Hemen rotamıza doğru gidiyoruz. Tabi biri gitmediyse bakayım. Gitmemiş, tamam. Bu arada arkadaşlar ben buraya gidiyorum hep bu haritada. Benim rotam burası yani daha doğrusu. Hadi abi. Bu arada biraz geç yükleniyor. Babacım sen gel buraya.
Arkadaşlar bu arada şu an ciddiyetle oynamıyorum. Yatarak oynuyorum. Dur şimdi. Tamam. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi şu an ciddiyetle oynamıyorum. Yatarak oynuyorum. O yüzden kötü oynayabilirim. Kusura bakmayın. Bütün çöpleri de çar çöpleri de topladık ama olsun. Yine bizim işimize gelecek bu. Şurada chest var bu arada, biliyorum. Bilmiyorum zannetmeyin. La salak orada chest var falan demeyin yani. Evet, durun. İlk tane envanterimize bakalım. Her zaman bunu unutuyorum ben. Tamam, şu an bir tek demir don lazım bize. Demir don lazım. Şu saçma eşyaların hepsini hop, envanter temizlendi yemin ediyorum ya. Şu gold'u aldı, şunu bırak. Tamam. Belki bir işe yarar. Abi yemeklerin hepsini atmışız mı ya? Ciddi misin yani? Abicim bir durur musun? Hı, tamam. Şuradan bir yemek alayım arkadaşlar. Chest'e bıraktıysam tabi. Evet, çok güzel. Chest'te bildiğin PvP itemleri var. Doğru doğrusu PvP itemleri de değil de yani fazla iyi değil. Abi ciddi misin ya? Acıktım. Yemek. <clears throat> Bu arada arkadaşlar ben Minecraft videolarımı niye böyle Hunger Games videolarımı daha doğrusu <clears throat> 2 el 3 el oynuyorum diyorsanız çok kısa sürüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 7 dakikada ilk eli 7 dakikada bitirdik. 7-8 dakika olmalı yanlış hatırlamıyorsam. Burada chest yok mu? Daha varmış. Yanlış hatırlıyorum zannettim de ben korktum. Burada patata çıkıyor da o yüzden. Tamam, patatalarımızı aldık. Arkadaşlar dediğim gibi 7 dakikada bitirdik bir Hunger Games'i. Gerçekten güzel bir saniye aslında. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi ben PvP'yi bu şekilde öğrendim. Bayağı bir iyi oynayabiliyorum. Adamlar artık kaçabiliyor. Evet, ikisi de bana dalıyor. Çok güzel. Abi team, ha team değiller, tamam. Abi pastamı koyamadım ya. Arkadaşlar bu arada ikisi de bana daldı. Benim yapacak bir şeyim yoktu. Her türlü orada ölecektim yani. Her türlü arkadaşlar. Ölecektim orada. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi oradan en sevmediğim map'te oynayacağım arkadaşlar şimdi. Durun. Şu an en sevmediğim map'e girmeye çalışıyorum ki şansıma böyle bir şans yok ya. Abi map running oldu. Ben map'e girdim. Yani böyle bir şey görmedim ben ya. Şuna gir bari. Bu da en sevmediğim map'lerden biri arkadaşlar. Ne güzel, en sevmediğim map'lerde takılıyoruz. Ve 3 kişi var map'te. 3 kişi var. Arkadaşlar sabahları ben giriyorum, yine kişi olmuyor. Öğlende bir tek birkaç kişi oluyor. O da birkaç kişi tabi. Her zaman olmuyor o da. Durun arkadaşlar. Tamam. Bir döndüm geldim.
Selamünaleyküm. Her neyse arkadaşlar, tamam. Bunu yazmadan geçemem. Oha. Bu büyük ihtimalle fake. Fake misin? Fake'tir ya. Elmas set olamaz abi. Kitlerde yok yani. Video çeken yazmış. Bir de yanlış yazmış. Yanlış yazmış. Neyse. Ne kadar var ki? Ha, bir dakika varmış. Hadi be, sen de mi çekiyor? Kim çekiyor? Ha, şu arkadaş da çekiyor. Selamünaleyküm. Senin videona da selam. Resmi amigo. Ha ha, you did man. Da i da e id man. Yanlış yazmış. Did yazacaktık galiba. Bilmiyorum. Perdiminha namorada. Ya ne diyorsunuz ya? Abi bu ne demek? Perdi minha namorada. Okumakta bile zorluk çekiyorum ya. Sebu ke neyse ya. Adamın ismini okuyacağım diye ne kadar zorlandım lan. Arkadaşlar bunları fazla alan olmuyor ki. Açtığım chest'te adamla beraber açtık. Çok güzel. Almışız. Aldım, girdiğimiz chest'e bir daha girdik. Ne kadar güzel ya. Arkadaşlar bu arada kit aldığım için çok şanslıyım. Set kiti alıyorum bu arada. Altın set giyiyorum. Kitten dolayı. İlk seni öldürmem gerekiyor. Sende item var. Tamam. Sen GG'sin. Şimdi siz gelin. Aslında tahta kılıç daha iyi benim için. Ben çünkü bu arada setleri az sonra giyeceğim de. Giyeceğim de. Arkadaşlar bir künnebe gideyim. Tamam. Seni aldık. Abi sen gitmemişsin. Heh, tamam. İkisini de aldık arkadaşlar. Tamam, onları almaya gerek yok. Çar çöp. Cidden çar çöp onlar. Dur şöyle. Abi şu an ağlara yakalansaydım var ya, çıldırırdım ha. Kısa bir sürelik çıldırma. Tamam, şunları atalım. Şunları alalım. Bunları belki giyebiliriz. Abi giymeyeceğim şeyler almışım. Ne kadar şanslıyım ya.
Şunları at, şunu at, şunu at, şunu at, şunları at. Tamam. Envanter düzeni. Anne, baba biraz sessiz olun ya. <laughs> Şu an arkadaşlar ağlayacağım ya. Dur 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 dur, bir çöm, bir çöm, bir çöm, bir çöm. Çöm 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 çöm, tamam. Şimdi o envanter düzeni yapıyor. Aa, yapmıyormuş lan. Ha neyse. Yemek yiyormuş. Bunun canı az arkadaşlar. Arkadaşlar canı az. Tabii benim görüşümde. Bence canı az. Oha. Ana baba günü. Arkadaşlar. Abi son anda 2-3 dilim aldım. Isırık aldım pastadan. Lan pastayı tüketmişler. Allah seni alsın. Lan kılıcım düştü. Balta var. <laughs> Şu an arkadaşlar çok garip şey duygular yaşıyorum. Gelme gelme. Ya gelme diyorum, gelme. <laughs> Bir el daha girelim arkadaşlar. Gerçekten eğlenceliydi bu el. Abi gelme diyorum. Arkadaşlar nereden anlıyor anlamıyorum ki ya. Nereden anlıyor anlamıyorum. Evet. Bu da güzel bir cümleydi. Arkadaşlar türbülans gireceğim ya, yok. Lan hadi. Yavaş mı tıklayayım? Abi, sanki jitter click yapınca giriyor ya. Allah Allah. Böyle şey gibi. Servere girebilmek için jitter yapın. Kaç kişiyiz? 1, 2, 3, 4, 5. Hadi biraz daha çoğalalım. Arkadaşlar böyle bir 10, 15 kişi olsak. Düşünsenize 20 kişiyiz. 20'den 10 tanesi var. Uf, ne fazla sarar be. Adamların altını kıracağım. Tabi kırabilsek keşke böyle düşseler. Hadi. 30 saniye. Tamam. Bu arada şu tane chest'i alacağım, evet. Kit vermemişsin. Cidden gerçekten güzelsin ya. Cidden bayağı bir kaslı adam. Kaslı adam. Ne diyebilirim? Pastamız var Allah'tan ki. Pastamız da olmasa hiçbir şey yapamayacağız arkadaşlar.
Hop. Hı, tamam. Şuraya atlayayım be. Bu arada lag var. Şu an lag diyorum ya. Server yüklenmiyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ciddi misin? Yüklenmeyecek misin hala? Heh, tamam. Anca. Suya düşmek istemiyorum. Suya düşünce çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Abi sete gel ya. Bayağı bir kaslı set var. Çok kaslıyız setimizle beraber. Şuraya hemen bir yemek al. Şuraya da arkadaşlar bu arada envanter düzeni az sonra yapacağım. Çıkın yiyelim. Tavuk yiyelim. Et. Etli mutlu oluruz. Tam espri yap. Espri. Daha dur, daha demin ben ne yaptım? Neyse ya. Saçma konulara giriyorum. A a a a a oha. Sen nasıl bir oha? Sen nasıl bir oha? Ciddi misin sen? Adam benimle dalga mı geçiyor? Ne yapıyor anlamadım. O nasıl bir giriş? Ulan hayatımda bu kadar iyi oynayan görmedim ben ya. Oha oha. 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 Hackler bile bu kadar vuramıyor lan. Ne yaptın sen, nasıl vuruyorsun? Acımasız cani herif. Ne team'i be? Abi çok fena vurdum. Dur. Dur, ölecek şimdi o. Peşini bırakmayacağım oğlum. Benim hemen saklanmam gerekiyor. Çöm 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 çöm. Yemek ye. Yemek ye. Pasta çıkarsak. Abi diamond çıktı. Dur, sword yapacağız. Sword yapacağız. Diamond sword bu arada. Arkadaşlar diamond kılıç bu arada. Ara sıra yanlış söylüyorum da adlarını ben Türkçe Minecraft hep İngilizce oynayınca böyle oluyor. Durun şimdi arkadaşlar bir kılıç yapalım da. Abi shift bas, shift bas, shift bas, shift bas, tamam. Şimdi tam sırası, tam anı, tam anı. Oh be. Adamlar orada VS atıyor arkadaşlar, VS atıyorlar. Tamam. Diamond kılıcım şekil, önümden çekil. Oha. Yine başladı adam. Of be. İşte budur. Arkadaşlar doğrusu setimiz kötüymüş de. Adama laf ettik bayağı bir. Cidden setimiz berbatmış. Arkadaşlar bu arada bir ses geldiyse kusura bakmayın. <laughs> Kılıç. Kılıca şu bu arada şu alt yer var ya, slot. Slot deniliyor galiba. Slotlarda kılıçta gözüküyor arkadaşlar ama et yiyebiliyoruz. Cidden bu da güzel bir zeka mantık. Şu an gelip beni öldürürse sinir krizi geçiririm. Tamam. Böyle bazen hainler var arkadaşlar. Aynı benim gibi.
Adamların arkasından geliyorlar böyle sinsice. Bu arada şu chest'i görmemişim. Şimdi gördüm. Kusura bakmayın. Tamam. Ya bir tane adam vardı. Tepelerde dolaşıyordu saf saf. Nerede o şimdi? Ondan merak etmiyor değilim arkadaşlar da. Dur bakalım chestler neymiş. Şu an bu arada yatıyorum. Bayağı bir yatıyorum yani. Arkadaşlar demir seti. Tamam. Şimdi aklıma geldi. Of dia. Şu an bu arada büftek gördüm chest'te. Ben büftekleri alıyorum arkadaşlar. Hop baba. Hoppala. Baba up baba. Şunu at. Şuna bakmadık. Adam geliyor. Heh, görmedim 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 babacım, görmedim. Adamla iç içe savaştık bildiğin. Neyse GG. GG. Çok kolay oldu lan yine. Dur pastanın üstünde dans edeceğim. Neyse. Dur köylü dayının yanına gidelim. Burada bir yerlerde köylü dayı vardı arkadaşlar. Biliyor musunuz siz o köylü dayıyı? Bir şeyler satıyordu böyle bize. Değişik değişik garip garip. Dur bakalım bulabilecek miyiz? Bu arada map yüklenmiyor. Kusura bakmayın. Büyük ihtimalle chunkları fullledim. Full oynuyorum şu an chunklar da. Hadi bakalım. Burada değil miydi o köylü dayı? Ben öyle hatırlıyorum. Neredeydi o ya? O halen. Lan bu ne? Adamlar burada ne yapıyor? Zıptıs çıttıs mı kopuyorlar? Parti var, durun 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 durun. Durun gençler, parti var. Parti var. 301. Biz sizi rahatsız etmeyelim. Lan rahatsız etmeyin adamları. Orada önemli bir mevzu konuşuluyor bence. Cidden bayağı önemli bir mevzuya benziyor ama. Arkadaşlar şu an köylü dayıyı arıyorum da. Bayağı bir dakikamızı köylü dayıya harcadık ama. Ya neredeydi o adam ya? Köylü dayı vardı ya bir tane. Böyle bir şeyler, garip garip şeyler satıyordu bize. Diye bir sesler çıkarıyordu yani. Şu an izliyoruz, evet.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle belgesel çekiyoruz. Evet. Belgesel. Böyle mi? O öyle okunuyor herhalde. Selamünaleyküm. No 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 no. Bu adam büyük ihtimalle sapık. <laughs> Herkesi yanına çağırmış böyle. Bir şeyler konuşuyor. Dur bakayım. Bu adamın adı ne? Goes 399. Bir şey yazmış mı öyle bir şey? Yok. Ne yapıyor bunlar? Dur şunu takip edeceğim. Geldim. Evet arkadaşlar, böyle Hunger Games'te dolaşırsanız garip olaylar görebiliyorsunuz. Evet. Kameraman çekiyor. Dın dın dırırırırın dın. Diğerine ne oldu? Bir tane vardı ya. Şeyle. Adını söylemek. Heh. Geldi o da, evet. O da burada. Selam. Selam. Merhaba. Nasılsın? Bildiğin üstünden yürüdü geçti lan. Pro. Geç. Combo yaptılar. Ne ne ne. Yakaladım sizi. Neyse artık baya bir ilginç olay gördük. Hadi artık gitme zamanı geldi. Evet arkadaşlar, inşallah videomu beğen... Niye bu şey Hunger Games'te garip olaylar oluyor? Herkes bir şey peşinde ha. Bir şeylik peşinde. Allah Allah. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi videomuzun artık sonuna geldik. Baya bir oyalandık ama olsun. Eğlendik sonuçta arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ve durun. Şöyle. Aslında F5 ile böyle bir şey çekebilirim de. Neyse. Abone olmayı durun. Değişik bir bakayım. Ya yine o ya. Bunlar da vazgeçmiyor böyle. Diğeri de neredesin diye bağırıyordur şimdi. Her neyse. İyi günler oyunlar. Abone olmayı unutmayın ve bay bay.